Kanka ya Nikolas'ın geleceğinden emin misin? Evet, no, en son zaten o çıkıyordu. İyi tamam. Ay şükür gelebildin ya. Ya ne yapayım ya, valizimi alıyordum. Tamam, herkes tamsa artık gidebiliriz. Evet evet gidelim artık. Ay buranın hali ne ya? Niye biz buraya geldik? Kanka yazlık eve gideceğiz dedik ya. Ya yazlık ev burası mıydı ya? Bilsem gelmezdim. Aa niye öyle diyorsun ki ya? Sonuçta güzel bir eve getirdim sizi. Yani güzel ev buysa kötü evi merak ettim. Onu ben de bilmiyorum. Neyse ya şakayı boş verin hadi. Ee, temizleyelim artık şurayı. Ben elimi dahil sürmem. Acaba duvarları bununla yapabilir miyim ya? Ben de. Evet böyle bir tane sopa buldum. Uzaktakileri bununla itelerim. E, ben niye sürüyorum? Bence temizlikçi tutalım. Aynen ya. Ya arkadaşlar sadece bu kat zaten kirli. Bakın anlaşma yapalım. Nikolas sen burayı yap. Aa, niye ben yapıyorum ya? Ya yap işte ya, bir şey olmaz. Yukarısı bende. Üçüncü katta Meis'te. Tamam tamam ben gidiyorum. Ben de gideyim. Ya ben niye tek kaldım burada ya? Of. Aa ben giderim dedim de temizlik malzemelerini getirmedim. Hepiniz burada bekleyin, ben temizlik malzemelerini getireceğim. Evet şimdi al bakalım Nikolas şunları. Önce bir valizini bırak. E, tamam bırakıyorum. Evet bu ikisi senin. Bunları güzelce temizlersin. Bu çöp sana yetmez. Onun için çöp kutusu bahçede var zaten. Seninkiler de yukarıda. Benimkiler de zaten yukarıda. Hadi biz çıkalım. E bir de valizleri burada bırakın. İyi tamam. Hadi çıkalım. Allah Allah. En pis yeri bana bıraktılar ya. Ay niye erken attın? Deniz daha da pismiş. Evet böyle bir tane sopa buldum. Uzaktakileri bununla itelerim. Evet. Heh. Hoppala. Daha da uzağa gitti ya. Uf. Evet. Hepsi bitti. Sadece bunları süpürmek kaldı. Evet. Malzemeleri koymadım. Evet. Senin malzemelerin de burada. Aa, ne? Bunlar mı?
Hayır ya, bu kadar pis olamaz bu ev ya.
Sen bu evi bıraksın ne yaptın? Canım ben bu evi çok toparlı bırakmıştım. Ta ki benim diğer arkadaşlarım geldiğinde evi bu şekilde bırakmış ve temizlemeden gitmişler. Yani suç benim değil. <laughs> Allah onları bildiği gibi yapsın, tamam mı? O tamam sen git yukarıya ya. E, tamam bay bay. Ay neden ya? Neden benim başıma geliyor ya? <laughs> Neyse şimdi ben bu evi
Cillop gibi yaparım.
Ay ne pis be.
Evet, bu da bitti. Şimdi evi süpürelim. Ya. Aa, şurayı, şuraları yapayım. Bir dakika, o tavandaki ne ya? Aa, ben bunu neyle yapacağım? Ha? O ses neydi ya? Aa, o ses neydi ya? O ses neydi ya? O ses neydi ya? Ay, benden geldi. Ne? ne? Senden mi geldi? Aa, o ses neydi? Aa, benden geldi diyorum ya. E, niye çığlık attın ki? Birisinin odasında koskocaman örümcek ağı var. Ay kesin tarantula falan vardır. Ne diyor ya? Ay maşallah. Çok büyükmüş. Ee, sen halledersin değil mi? Hadi. Aa, ben niye hallediyorum ya? Uf. Ben terastayım. Ee, tamam. Yuh ama ya. Kasayla ne yaptınız ya? Tabii önce şu kasayı da alayım da. O örümcek ağı ne büyüktü ya. Değil mi değil mi ya? Bayağı büyüktü. Ay bir şey diyeceğim, biz burada oturuyoruz da bence Nikolas'a yardım edelim. Sonuçta en pis yeri ona verdik. E, haklısın. Evet, çıkarttık bir güzel. Ama biz de bayağı bir yorulduk ya. Ben çok yoruldum. Zaten o örümcek ağası yüzünden kafam karıştı falan. Çok yoruldum. E, akşam yemeği yiyelim o zaman. E, ne yiyeceğiz ki? Ya şu anlık o kadar fazla seçeneğimiz yok ama hazır makarnalar var. E tamam, onlardan yapalım. Aynen aynen, hadi gidelim. Tamam. Aa, valizler kaldı ya. Hadi herkes kendi valizini alsın. Tamam. Aa, bu duvara ne olmuş ya? Ee, e, bilmem. Tamam, siz oturun, makarnaları ben yaparım. Ay hiç hayır diyemem. Ee, biz bence yukarıya terasa çıkalım. Aynen ya, oraya çıkalım. İyi tamam. Bu arada odalarınızı da birazdan gösteririm. Siz bavullarınızı çıkartırsanız, hep benimkini de çıkartırsanız çok iyi olur. İyi tamam. Evet. Şimdi... Evet, afiyet olsun ikinize de. Çok teşekkürler, çok güzel gözüküyor. Aynen ya. Noha, bir şey söyleyeceğim. Söyle. Neden bize meyve suyu getirdin? Aa, evde o vardı, onu getirdim. Allah Allah, söyleseydin bir şey alırdık. Canım benim, arabayla zaten şehire kırk beş dakika nasıl gideceksin? E, o da doğru. Neyse ya, tabaklarınızı da şuraya koyun. Noah, bu ev senin mi? E, yo hayır. Kimin ya? Biz başkasının evinde mi kalıyoruz?
Yok yok öyle değil. Bu ev bana büyük anneannemden kaldı. E yani senin. Yani tam benim sayılmaz. Sonuçta mirasını aldım. E tam senin sayılıyor ya işte. E niye ki? Ne bileyim ya, sordum işte, güzel bir ev hani büyük falan. Evet ben de çok seviyorum bu evi. Sadece bir tık uzak. Ama yani bu ev tam benim istediğim gibi. Yani yazın full buradayım. Veya canım sıkılınca vesaire hep buraya geliyorum. E çok iyiymiş. Bence de. Büyük anneannenin resmi var mı? Evet evet var, göstereyim. Evet bu. Bakayım. Aa, aa anneannen gençken ne kadar güzelmiş. <laughs> Evet. Aslında bu evin bir hikayesi varmış. Hikaye mi? Hava da biraz karardı. Sonra mı anlatsan? Ya yok ya, ben çok merak ettim. Anlatsın işte. Bu evin altında bir hayalet varmış. Ne ne varmış? Ee, bence detayına girmeyelim biz onun. Geceleri uyuyan insanları uyandırıp korkutuyormuş. Ay ne değişik şeyleri varmış be bu adamın. Yapmasın böyle şeyler ya. Yani nereden bilelim, belki canı sıkılıyordur. Aa, iyi. Neresi iyi be bunun? Şey Noah, bence devam etme, ben uyuyacağım zaten. Ee, al bakalım tablonu. Ee, sen bize odaları göster. Tabii. Ee, bu arada sen en üst katta kalıyorsun. Yani bu katta. Ne? Bu kat mı? Ben hayatta kalmam bu katta. Niye? Korktun mu? Eh, ne korkması canım. Yani şey, e, siz korkarsınız dedim. E, yo ben korkmam, ben buraya tekken de geliyorum. Ay nasıl ya? Şey, Noah. E, korkarsan falan beni çağırabilirsin. Tamam. Sen de lavabonun yanındaki odadasın. Tamam, teşekkürler. Davran. Bu tabloya çok dikkatli davran, tamam mı? Niye ki? Sen dediğimi yap yeterli. Ay sen kendi canını alsana ya o tabloyu. Hadi iyi geceler. Ya al şunu. Ay, ay ne değerli bir tabloymuş ya. Hadi iyi geceler. İyi geceler. Nikolas. Efendim. Sen korkarsan falan beni çağır, tamam mı? Sen korkmazsın değil mi? Ee, yo ben niye korkayım ya? Hah, bu tabloyu istersen sen al. İstersen odaları bile değiştirebiliriz. Yo ben odamdan gayet memnunum. Ya daha odayı görmedin, nasıl memnunsun ya? Uf. İyi tamam hadi yat uyu. E tamam zaten uyuyacaktım. Ay hiç kıyafetimi değiştirmekle uğraşmayacağım. Direkt uyuyacağım. Ay ben bu korkuda uyuyamam ki. Neyse e, korkma. E, ben kıyafetlerimi giyeyim. Evet ben de artık uyuyabilirim. Ay elimi yüzümü mü yıkasam ya, etkisinden çıkamadım. Hmm. Hmm.
Ay çık be. Ay git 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 git. Ben sevmem. Hmm. Ay.